Merhaba sevgili teraziler. Bugün 27 Kasım Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün sağlığınızla ilgilenebilirsiniz. Kişisel bir bakım yaptırmak, şifa çalışması, yoga, meditasyon gibi çalışmalar veya check-up yaptırmak için sağlık kuruluşlarına gitmeniz mümkün. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 27 Kasım Çarşamba, Merkür günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay güne çalışkan, titiz, düzenli enerjiler veriyor. Günlük işlerimizle ve detay gerektiren çalışmalarla ilgilenebiliriz. Ay 13.45'te Mars'la kavuşumda olacak ve ardından boşluğa girecek. Enerji ve motivasyonumuz oldukça yükselirken çok titiz ve eleştirel tavırlarda da bulunabiliriz. Bugün iş, hizmet, sağlık alanlarında daha mükemmeliyetçi bir tutum takınabiliriz. Günlük işlerimiz sabah saatlerinde daha hızlı ilerleyebilir. Gece yarısı 24'ten itibaren Ay Terazi burcuna geçiş yapacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.